Sevgili arkadaşlarım, hepimize güzel günler diliyorum. Evveli gün yaptığım Yurtta Sulh Konseyi'nin varlığının reddedilmesiyle ilgili haber yalanlandı arkadaşlar. Fahrettin Altun'un İletişim Bakanlığı'ndan yayınlandı. Müyesser Yıldız çok iyi bildiğimiz bir gazeteci, doğrudan mahkemelere katılan, oradan sıcak bilgiler aktaran biri. Yine Abdurrahman Dilipak, yaş tahtaya basmayan biri. Onlara güvenerek bir program yaptık. Sevgili arkadaşım Sırrı Erde, ben de bunlara güvenerek program yaptık. Fakat İletişim Bakanlığı'ndan bu bilgi yalanlandı. Ben hala hiçbir şeyden çok da emin değilim. Fakat benim bugünkü konum bu değil arkadaşlar. Bu değil. Gerçekten aslında bugün program yapma gibi bir niyetim yoktu. Saat 10'da bir gazeteci arkadaşımla röportajım var. Aslında sıkışık bir durumdayım. Fakat bu araya bunu sıkıştırmak istedim. X platformunda gördüm, hepiniz de görmüşsünüzdür. Bir densizce bir ifade. Eski Ankara Cumhuriyet Başsavcısı adı neymiş? Harun Kodalak. Eski Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Harun Kodalak çıktığı bir programda aslında işte cemaat mensubu olarak nitelendirilen cemaat güzergahını hedef alarak biz bunların işte bu FETÖ azılı terör örgütünün eli silahlı insanlar olduğunu biliyorduk. Fakat bunu halka anlatamıyorduk. Bunları temizlemekti niyetimiz. Devlet bünyesinden temizlemekti. Fakat teknik sıkıntılarımız vardı. Bakın, teknik sıkıntılarımız vardı. Teknik sıkıntıları varmış arkadaşın. Teknik sıkıntılar da yani siz bir hukuk devletinde hukuk sisteminin bir yargıcı olarak, bir mesele, hukukun bir temsilcisi olarak neden sonuç ilişkisiyle bağlantılı somut delillerle hareket etmek zorunda olan aktörlersiniz. Şimdi bunun hissiyatla, duyguyla, inançla, şunla bununla bir alakası olmaz. Delil bulursunuz, somut deliller bulursunuz, bunu ispat edersiniz. Bunun faillerini suçluya yakalar ve cezalandırırsınız. Anayasada tekabül eden yasalarda bu eylem hangi cezaya tekabül ediyorsa bunu verirsiniz. Yani şimdi Bunu söylerken de gerçekten utanıyorum. Bunu söylemek bize mi kaldı? Bize kaldı tabii ki. Biz bu ülkenin vatandaşlarıyız biz. Böyle çok basitçe ifade ettim bu gerçeği. Yolda yürüyen, hiç okul görmemiş insanlar da bilir. Fakat bu ülkenin koskoca savcısı, Ankara Cumhuriyet Başsavcısı nasıl bir rahatlıkla, nasıl bir zaten utanma duygusundan, bu tür etik değerlerden sıyrılmış oldukları bu meseledeki faaliyetleriyle belirlenmiştir, kanıtlanmıştır. Fakat bu nasıl bir rahatlık, bu nasıl bir aymazlıktır ki çıktıkları bir televizyon programında bu insanları devlet bünyesinden atmak için teknik sıkıntılarımız vardı diyor. Yani aslında biz bunların eli silahlı bir terör örgütü üyesi olduğunu bilmekle beraber biz bunu halka anlatamıyorduk. Nasıl anlatamıyordunuz savcı bey? Yani şey miydi? Onların ellerindeki silahlar görünmez miydi? Siz bunları yakalayamıyor muydunuz? Suçüstü edemiyor muydunuz? Çünkü ortada ne örgüt vardı, ne üye vardı, ne silah vardı. Bahsettikleri kişiler dini inançlarını bir dini cemaatin güzergahında belirlemişlerdi. Bugün Türkiye'nin gerçekliğinde olduğu gibi bugün bütün dünyanın gerçekliğinde var olan bir fotoğraf bu. Biz bunları istemedik. Biz bunları istemedik. Ondan sonra biz bunları atmak istedik. Daha sonra 15 Temmuz geldi diyor. 15 Temmuz geldi. Teknik nedenleri de bulduk. Kıymetli arkadaşlar, bunu hepimiz biliyoruz. Tekrar etmemize gerek yok. Gezdikleri, talan ettikleri binlerce evde bir mermi, bir mermi kovanı, oyuncak silah bile bulamadı bunlar. Oyuncak silah bile çocuklarına almayan bir kitleyiz biz. Oyuncak silah bile bulamadılar. Yerlerde kapının önünde ayakkabılarınızı koyduğunuz gazeteler yüzünden sizleri tutukladılar, hapislere attılar. Bu Cumhuriyet Savcısı ve benzerleri yargılanacaktır arkadaşlar. Yargılanacaktır. Dün Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümünü kutladık. 101. yıl dönümünü kutladık. Ben yollarda olduğum için onunla ilgili bir şey çekemedim. Dün biz Cumhuriyetimizin 101. yıl dönümünü kutladık. Bu 101 yıllık Cumhuriyeti biz böyle şeylerle, menkıbelerle, anlatılarla, safsatalarla kurmadık, kurulmadı. Bizim kurucu atalarımız bunu ne kadar büyük öngörülerle, ne kadar sağlam temellerle kurdular ve Osmanlı'nın arta kalmış bütün dünyada Bir paylaşım merkezi haline gelmiş bir toprağı, bir parçalanmış vatan parçalarını birleştirerek bize bir vatan armağan ettiler, bir cumhuriyet armağan ettiler. Ve bu cumhuriyetin de temeli neyin üzerine kurulmuştur? Hukuk üzerine kurulmuştur. Astığım astık, kestiğim kestik, birisi karar verecek, devletli sultanımıza herkes itaat edecek düşüncesinin atılarak en bariz, en böyle basit anlatımıyla hukuka, evrensel hukuk kurallarına uygun olarak bu hukukun kendi topraklarımızda, kendi coğrafyamıza uygun düzenlenmesiyle, anayasamızın düzenlenmesiyle bu yurttaşlık, bu ülkenin içerisinde yaşama hakları bununla mümkün olacaktır. Hukuktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin omurgası hukuktur, kalbi hukuktur. Siz bunu yıktığınızda, siz bunu bu tür hukukçu bozuntuları bile diyemeyeceğim kişilerin eline, bunların kararlarına bıraktığınızda ortada ne devlet kalır, ne kurum kalır, ne bilmem ne kalır. Zaten bunun ortada bu kadar açıkça, pervasızca ifadesi neyi gösterir arkadaşlar? Baktıkları bir devlet olgusunun, baktıkları bir cumhuriyet olgusunun, bir sistemin, bir bütünlüğün olmayışının kendi kafalarında yarattıkları bir dünyada yaşadıklarının göstergesidir. Zaten kendi Adalet Bakanı da ne yapmıştı? Bunu yapmıştı. Yani aslında biz bunların suçsuz olduğunu biliyoruz ama idareten biz bunları yaptık. Hani idari bir karar verdik. Şimdi arkadaşlar bizler hiç kimse sizin gözünüze bakarak mahkemelerde sizi dinlemedi. Çünkü zaten masum olduğunuzu biliyorlardı. Hakkınızda, hakkımızda kararlar çoktan verilmişti. Zaten bu ulusal bir soykırım, ulusal bir genocide. Aslında bizim gördüğümüz örneklerde hani Yahudi soykırımına baktığımızda fiziksel bir şey görünür. Hani insanlar öldürülmüştür, kurşuna dizilmiştir. Onun tarihsel arka planı vardır. Bu insanlar neden düşmanlaştırılmıştır? Hitler faşizmi içerisinde. Bizim de bu dünyada, bu dönemdeki KHK mezalimi içerisinde bizler belki silahlarla öldürülmemişiz, kurşuna dizilmemişiz, ateş alanlarında cayır cayır yakılmamışız. Eminim ki bunları yapmayı çok da istiyorlardı fakat artık tırnak içindeki uluslararası hukuk, uluslararası gözlerden korkarak böyle bir fiziksel soykırımı yapamadılar. Fakat sosyal ve sivil soykırımla ağaç kökü Ağaç kökü yesin, ağaç kökü yiyin diyerek aslında açlıktan ölün, geberin diyerek bizleri bir ölüme mahkum ettiler. Ne oldu, öldük mü? Ölmedik. Kendimize ölümü haram kıldık. Ölenlerimiz, gidenlerimiz, çekip gidenlerimiz oldu. Boynumuzu büküp bırakanlar oldu. Biz onları rahmetle anıyoruz. Geride kalan arkadaşlarımıza güç, kuvvet, sabır diliyoruz. Fakat Nietzsche'nin çok güzel bir sözü vardır artık dillere pelesenk olan. Öldürmeyen acı güçlendirir. Biz ölmemeye karar verdik. Ölmeyerek, çünkü ölmek daha kolaydır arkadaşlar. Benim nezdimde yaşamak, kalmak, mücadele etmek, bu insanları bir gün hukukun karşısına çıkar, yani adalet sisteminin karşısına çıkarmak için yine bildiğimiz, tabi olduğumuz hukuk kuralları dairesinde mücadele etmek bence zor olanıdır. Fakat kendi gücümüzle, kendi varlığımızla zor diye bir şey de kabul etmiyoruz. Bunları kolaylaştırıyoruz. Ve bence o günlere yaklaşmaktayız. Bu insanlardan hesap soracağız arkadaşlar. Bu ön fotoğrafıma bunu koyuyorum. Harun Kodalak ve benzerleri hesap verecekler. Bunlar hesap verecekler. Evet sevgili arkadaşlar. Barış süreci, artık buna Kürt açılımı mı dersiniz, barış süreci mi dersiniz? Son günkü haberleri biraz kaçırdım. Akşam öğrendim. Sayın Bahçeli bunun tamamen totaliter bir şey olduğunun damgasını vurmuş. Ortada Kürt yoktur, o yoktur, bu yoktur, gene bir şeyler söylemiş. Biz zaten gönülden bir uyanmayı, gönülden bir <laughs> aydınlanma olduğunu iddia etmiyor, beklemiyorduk. Bu mesele her ne olacaksa arkadaşlar, barış adına, anlaşma ve müzakere adına totaliteryen bir özelliği olduğu zaten bu işin başlangıcından ve aktöründen bellidir. Ben kendi adıma Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Abdullah Öcalan'ın çağrılması, davet edilmesi her ne kadar kanıma da dokunsa, müzakereyi kayıtsız şartsız gerekli görmekle birlikte Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak bu biraz dokunsa da her şeye varız. Bunun en ufak bir barış kırıntısına, çözülecek olan sorunlarımızdan, şu ülkeyi bu hale getiren sorunlardan onda birine, beşte birine, yarısına, bilmem nesine, yani hangisi çözülecekse bu müzakerelerle hepsine varız sevgili arkadaşlar. Bakıp göreceğiz, bakıp göreceğiz. Biz Sayın Demirtaş içeride, Hukuksuzca bu ülkede kendi mesleklerinin görevlerini yaptıkları için içeride tutulan gazeteciler, bir cemaatte sohbet dinlediler diye içeride tutulan insanlar, komutanı emir verdi, şuraya geleceksiniz dedi diye oraya giden öğrenciler, askerler, subaylar hapishanelerde beklerken böyle bir tırnak içindeki barışın ne kadar insana bu kavramın rahatsızlık verdiği açıktır. Fakat sevgili arkadaşlar, ben Sayın Devlet Bahçeli'nin girişiminin ciddiyetine gerçekten güveniyorum. Bu bir oyun olamayacak kadar ciddi bir şeydir. Bu bir bugün böyleydi, yarın şöyle diyemeyecek kadar ciddi bir girişimdir. Ve bu girişimin arkasında biz genel anlamda talep etmesek de mutlaka bir genel af vardır. Mutlaka bir genel af vardır. Ben cezaevi yolu beklemenin ne kadar ağır bir süreç olduğunu çok iyi bilenlerdenim. Oğlumun yolunu bekledim yaklaşık 5 sene. İçeridekiler dışarı çıkacaktır. Bu yarım kalacak bir süreç olmamalıdır diye düşünüyorum. Çünkü bunu başlatan aktöre bakarak, Sayın Bahçeli'ye bakarak, onun ne kadar yakın dövüş ustası olduğunu, siyasi hayatında ne kadar başarılı bir siyasetçi olduğunu gözlemlediğim için bu iş başarılabilir diye düşünüyorum, başarılacaktır diye düşünüyorum. Zaten bu iş başarılamazsa ortada şu andaki siyasi sistemin hiçbir aktörü de kalmayacaktır. Ne Cumhur İttifakı kalacaktır, ne Sayın Devlet Bahçeli kalacaktır. Bu işin görüneni odur. Bu milletle oynanmaz. Bu işlerle oynanmaz. Onun için herkesin karalar bağladığı şu süreçte hiçbir şey düzelmiyor, her şey kötüye gidiyor dediği bu süreçte ben iyi düşünüyorum. Kendimi zorlamadan iyi düşünüyorum. Çünkü bunları görüyorum. Ben biliyorum ki en büyük filizler büyük depremlerden, büyük sarsıntılardan sonra ortaya çıkar. Yanardağlar patladıktan sonra oradaki araziler, oradaki coğrafya verimlileşir arkadaşlar. Bizim ülkemizde tarihsel bir anın şahitliğini yapıyoruz. Ben eminim arkadaşlar, İstediğiniz kadar bana insanlara boşuna umut veriyorsunuz, insanları boşuna heyecanlandırıyorsunuz diyerek itham edin. İstediğiniz kadar beni suçlayın. Beni seyredin diye de zorlamıyorum. Seyretmeyebilirsiniz, dinlemeyebilirsiniz.
Dinlemeyebilirsiniz. Yani hayatımda bir kere bile beni takip edin demedim. Özel bir program haricinde. Böyle düşünüyorum, böyle görüyorum. Hayatımdaki en önemli yaşama amaçlarımdan biri bu densizlere adalet karşısına çıktığını görmektir. Bu densizlere haddini bildirmektir. Hepinizi çok seviyorum efendim. Sağlıcakla ve sevgiyle kalınız.